Bu hafta e, Türkiye'de ve dünyada kripto e, teknolojileri alanında ne gibi gelişmeler oldu? Buyurun, söz sizde.
Tabii ki çok hızlı bahsedelim. Aslında oldukça hareketli bir hafta yaşadık. Zaten kripto para piyasasında fiyatlamalar belirli aralıkta gidip gelse de haber akışı artık oldukça yoğun. Ee, bu noktada işte Bitcoin tarafında an itibariyle on dokuz bin beş yüz dolar seviyelerinde fiyatlanıyoruz. Piyasa bugün baktığımızda biraz yukarı yönlü bir hareket sergiledi ama bu hafta içerisinde B N B tarafında, yani Binance'in kendi yerel token'ı hakkında bir hack haberi duymuştuk. Piyasada ilk etapta derin bir aslında tedirginlik, korku yarattı. Ama, e, haberin hemen arkasından gelen açıklamalarla en azından daha önce benzerlerini gördüğümüz şekilde bir, e, düşüş, e, rastlamadık bu sefer. E, baktığımızda kripto para piyasasında bu hafta önemli aslında akışların, e, aslında arasındaki en önemli akış B N B akışıydı, B N B haberiydi. Ama bunun dışında önümüzdeki hafta bizleri bekleyen çok önemli gelişmeler var. İlk olarak on iki Ekim tarihinde Merkez Avrupa tarafından bir enflasyon verisi açıklanacak. Diğer yandan F E D tarafından F O M C toplantı tutanakları açıklanacak. on üç Ekim tarihine geldiğimizde A B D tarafında enflasyon verisi açıklanacak. Bildiğiniz üzere bu verilerin tamamı kripto para piyasasını çok yakından ilgilendiriyor. Çünkü Fed'in atacağı adımlar ile birlikte aslında piyasada, e, derin etkiler kripto para piyasasında olmakla birlikte tüm aslında finansal piyasalarda, e, etkiler görüyoruz. Bu anlamda bu hafta, e, önümüzdeki hafta yani pazartesiden itibaren oldukça önemli bir akış bizleri bekliyor. Bitcoin tarafında dediğim gibi on dokuz bin üç yüz on dokuz bin beş yüz dolar seviyelerinde fiyatlanan bir piyasa var an itibariyle. E, ama biraz temkinli olmak da gerekiyor. Önümüzdeki günler volatil günler olacak. Yeni eklenen önümüzdeki kripto para takviminde neler var diye bir baktığımızda on Ekim tarihinde Reserve Rights tarafında bir ana ağ kurulumu bekleniyor. Diğer yandan Kava'nın çok uzun zamandır beklenen, e, bir Kava on bir launch'u var, e, lansmanı var. Bunun da on iki Ekim tarihinde gerçekleşmesini bekliyoruz. Dediğim gibi aslında bu hafta önemliydi. Fiyatlamalar aşağı yukarı belirli bir bant arasında Bitcoin özelinde, e, daha çok on sekiz bin beş yüz yirmi bin dolar bandında bir fiyat hareketi vardı ama esas aslında gözümüzü başlayacağımız haftaya çevirdik. Bu noktada önemli akışlar olacak küresel piyasalar anlamında da, e, burayı takip ediyor olacağız diyelim. Ben de çok uzatmadan lafı tekrardan size devredeyim.
Evet, Şimal Hazal Sarısözen'e aktardığı değerli bilgiler için teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere Şimal Hanım.
Kendinize iyi bakın, iyi yayınlar diliyorum herkese, iyi akşamlar.
Çok teşekkürler.